Acı marulla. Gelin parmağı otu. Daha önceki videomuzda yakın çekim isteyen arkadaş oldu. Şöyle gösterebildiğim kadarıyla.
İşte küçüğü.
Bakın.
Daha tazesi.
Bunu küçük boyutta almanız daha iyi olur arkadaşlar.
Daha taze olur küçük olanlar. Gerçi şimdi hepsi ilkbahar olduğu için taze. Bu kuş ekmeği ama artık çiçeklenmiş, tohumlanmış.
Yeni çıkıyor ama. Bakın. Şöyle göstereyim. Bu şekilde de çiçekleri oluyor. Gelin parmağı.
Ben keseyim sana.
Tam. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Burası da gelin parmağı yoğunlukta. Bakın.
Temizlemek. Aslında e, normalde ot temizleyerek toplanır. Ama biz zaman kaybetmemek için evde temizliyor otumuzu.
Oturduğumuz yerde.
Aynı. Normalde ot toplarken temizlenerekten toplanır.
Bakın yine gelin parmağı. Bugün iftarda harika bir menü bizi bekliyor. Bakın kara hindibalar. Bunların da şöyle çiçeklerini alalım. Böceklenmişler. Şöyle hafif üfürdükten sonra bakın. Annem çağırıyor.
Bunlar da marul. Geçen yıldan tohum dökülen. Bunlar zaten marul ağaçları.
Bakın.
Burayı sürecekler artık. Başlamışlardı da ama çamur olduğu için sürememişler.
Şöyle göstereyim.
Burası da gelin parmağı bahçesi. <laughs>
Diğer tarafta acı marulları toplamıştık.
Aynen.
Çok fazla merak ediliyor arkadaşlar gelin parmağı otu.
Gelin parmağı.
Gelincek.
Gelincik. Bunlar gelin parmakları.
Bakın.
Ama çok taze, büyük. Tazeler.
Şöyle.
Aynen. Poşetimizi.
Şuradan. Şunu da koyalım.
Burada var bir tane. Tabii ki acı marulları da almadan geçmeyelim.
Gelin parmağını yakından çekim isteyen arkadaşımız çok şanslıymış. Hemen diğer videomuzda gelin parmağı otu karşımıza çıktı. Bunun tadı çok güzel olur arkadaşlar. Genelde bütün otların hani tadı güzel oluyor ama acı marula ekşi diyenler oluyor. Bu daha böyle tatlımsı acı marula göre.
Acı marul deniyor ama acısı var. Ama kendini yedirecek bir acısı var.
Yedirir. Aynen.
Kendine has bir tadı var.
Şurada da gelin parmağı var anne.
Artık bunlar ölecekler.
Gelincik.
Aynen. Taze hepsi de. Bunlar acı marullar.
Kardan sonra hiçbir şey olmadan yine çıkmaya devam ediyorlar.
Aynen.
Büyümelerini sağlıyorlar. Bakın hemen sağıma dönüyorum. Hatta şöyle göstereyim. Daha dibindeyim gelin parmakları.
Marullar, parmakları. Bu taraftan başladım.
Annem de karşıdan topluyor.
Çiçekler. Daha da muhteşem.
Bakın şunlara. Baharın müjdesi, baharın müjdecileri.
Evet, burada bayağı bir benim parmağı varmış.
Bugün de bol bol gelin parmağı yiyeceğiz.
Aynen.
Bakın.
Taze taze. Böyle şey, hmm, bir çıtır çıtır bir şeysi var. Dokusu.
Şu karşı tarafta görmüş olduğunuz otlar hep gelin parmağı. Burada da çiçeklenmeye başlamış gelin parmağımız.
Tabii bunlar alınmıyor.
Evet, evet, çiçekli olanlara dokunmuyoruz.
Bakın bunlar da çiçeklenmeye başlamış gelin parmakları. Şöyle tomurcuklarını da göstereyim.
Bana da
Tomurcuklarından tanıyacak olan arkadaşlar olabilir.
beyaz beyaz çiçek açıyor bunlar. Damla tomurcukta. Tomurcukta. Tabii ki yanındaki taze marulları toplamada bir sakınca yok. Ama şey bunu böyle çiçekli hali bile çok taze.
Şurada da gelin parmağı var anne.
Peki
Kuş ekmeği arkadaşlar burada. En çabuk çiçeklenen herhalde kuş ekmeği.
çiçeklenmiş hali.
Bakın şurada da hemen çiçeklerini.
Bazı e, yenilebilen otlar altından e, kurtlanır. Tavuk budu, ıspatan falan. Bunlar da hemen çiçekleniyor. Ama bunlar da öyle böceklenme olur mu bilmiyorum. Buna hiç denk gelmedim.
Bakın burada. Ben kameramanlık yaptığım için annem topluyor.
Bak, kuş ekmeğinin keyfini görüyor musun? Çiçeklerini.
Bakın arkadaşlar. Geçen ee, Şubat'ta falan da çekmiştik. Çektiğimiz yere geldik. Bakın hep burası kuş ekmeği. Şu beyaz beyaz çiçek olanlar.
Şimdi hindibalar, evelekler.
Şimdi burası gerçekten cennet bakın.
Hepsi.
Şurada evelekler. Bakın. Kuş ekmeklerine. Kuş ekmeklerinin çiçeklerine. Şöyle. Ay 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 ay. Çok güzeller çiçekler.
Bu bence yenilen, yenilen bir.
Yeniliyormuş böreği.
Evet. Bunun yenildiğini bilmiyorduk. Biz bunu tavuklara veririz genelde. Böyle tohumları olur. Ee, maalesef <laughs> bilmediğimiz bir bilgi. Yeniliyormuş. Bilgi için de teşekkür ederiz.
Çok da güzel.
Ve burada da tabii ki
Arılar kara hindibayı.
aynı. Bana dokunma. Çiçekler çok tatlı.
Bakın. Bakın burada evelekler. Eveleğin daha küçük olanlarını toplayan arkadaşlar varmış. Ee, biz de sarmak için büyüklerini, bu küçükleri çok fazla dokunmuyorduk büyüyüp de e, büyüsünler diye. Ama arkadaşlar artık yeni bir tarif öğrendim. Erzurum yöresine aitmiş. Eveleğin yemeği. Onu da deneyeceğim çok yakında.
Gelin parmaklarına bakın arkadaşlar, her yerdeler. Bakın.
Tabii ki.
Şunların güzelliğine bakın.
Ama tarlaya fazla girmeyelim çünkü sürmüşler burayı. Bunu almayacağım.
Acı marullara bakın.
Acı marul taze taze. Onlar hep acı marul. Ama ağaçların altında olduğu için.
Böyle arkadaşlar tarla kenarlarında, e, sürülmemiş tarlalarda bol bol yetişiyor. Şimdi size bir yer göstereceğim. Evelek. Aşırı güzel evelekleri var. Bu sene acı marula doyduk. Annem evde uğraşmayayım diye şu an bir yandan temizliyor, bir yandan yine evde devam edeyim diyor.
Burası da acı marul.
Bakın şunların güzelliklerine. Hem acı marullar.
Hem gelin parmakları yoğunlukta.
Ha,
Bunlar evde temizleyeceğiz tabii ki.
kara hindiba çiçeklenmemiş henüz. Bakın şurada kara hindibaya.
Burası yandığı için.
Geçen sene pıtrak vardı değil mi?
Peki. Bu da beyaz beyaz açmış. Bunlar da yara, yabani sarımsak.
Bakın yabani sarımsaklara. Bunları da toplayalım. Bir böreğini yapalım.
Çok taze ama biliyor musun?
Bakın arkadaşlar acı marullar.
Çok taze tazeler.
Sarımsaklar taze taze.
Yani.
Şimdi bunu size ayrı bir video olarak yapacağım. Burada videomu durduruyorum. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Gelin parmağının. Şöyle bir fotoğraf alayım. Sizlere biliyorsunuz fotoğrafları da kolaj yapıyorum. Daha yakından görmeniz için.
Tertemiz. Topraktan altı.
Tamam. Çok hareket halinde olduğum için arkadaşlar bazen kamerayı unutuyorum.
Bunlar da gelin parmakları.
Acı marullar yine.
Taze taze.
Burada yine gelin parmağı.
Allah'ın verdiği nimetler. Rabbim Allah'ıma çok şükür ya.
Siz de arkadaşlar bilmiyorsanız bakın sizler için video çekiyoruz. Siz de bulduğunuz yerde hemen yiyin. Şunların güzelliğine bakın. Bakın her yerdeler.
Ama emin olmadan da yemeyin.
Olabildiğince göstermeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle.
Gelin parmağının arkadaşlar
Bakın.
bu kısmı kırıldığında şöyle keşke kesseydim bir saniye. İçi boş olur.
Bakın.
İçi boş şu anda bunun. Şey gibi, bir boru gibi. Ve böyle çok şey nazik bir sesi var. Sanki hemen kırılacakmış gibi. Bakın. İlk kökünden sonra çoğalan, bize çatallanmış denilir. Çatallayan bir bitki.
Bu normal marul.
Bu marul. Bu da gelin parmağının tazesi. Her yaprağından dal verip uzuyor. Ama hangisi olursa olsun içindeki o hafif boşluk hissedilir. Boş yani. Tazesinde bile aynı. Görünüyor mu?
Hı hı, birazcık daha şöyle.
Oradan da tanıyabilirsiniz. Bunlar büyükleri. Yine göstereyim. Bak içi bir saniye. Size kanatlı göstereyim. İçi boş arkadaşlar. Boş içi.
Çok taze hepsi de. Bu şeyde de gelin parmağı şeysi. Her tarafta var. Otların altında bile var.
Bunu arkadaşlar sadar otu diyoruz. Bakın bunu da göstereyim sizlere. Hemen acı marulda.
Bu da acı marul. Acı maruldan da kesildiğinde süt, sütlü olması belirtisi. İlerleyen zamanlarda da böyle dikenleri olur. Dikenleri batar. Bunda var ama çok taze olduğu için dikeni dahil taze. Bu ilerleyen zamanda olur. Ve sütlü bir bitki bu da. Bak hemen süt akmaya başladı. İşte biri marul, biri acı marul. Ve bunun parlak e, şeysi var, yaprakları var. Buna bakarak da.
Şuraya bakın arkadaşlar. Gelin parmağı cenneti. Bu şekilde arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda sizlere gelin parmağını elimizden geldiği kadar gösterebilmeye çalıştık. Buraya kadar geldiyseniz videomuzu beğenip aşağıya yorum atmayı ve ayrıca bizim yöremizde yetişen yabani otları öğrenmek isterseniz de kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Dilerseniz de katıl butonumuzdan üyelik satın alarak kanalımıza sponsor olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.